Onu merak ediyorum.
Çiçero bir Arnavut.
Evet.
Çiçero bir Arnavut.
Evet.
Bazna soyadı olan. O İstanbul'da. Ve de işte ailesiyle İstanbul'a göç etmişler vesaire vesaire. Bunun işi şöyle. İngiliz konsolosluğuna
Tamam.
uşak olarak giriyor. Konsolosun uşağı olarak giriyor, işe giriyor.
Hı hı.
Ve de Almanlar için casusluk yapıyor. Böyle de onun bir motivasyonu. Çünkü Almanlar buna para veriyorlar ve bunun paraya ihtiyacı var Cicero'nun. Şimdi onun derdi bir para. Almanlar buna çok ciddi bir paralar ödüyor. Bu da ama eve götürmüyor bu paraları. Çünkü karısı bu paraları nereden buldun filan diyerekten, sorgu sual edecek diyerekten. Birlikte yaşadığı bir başka kadın var. Onun evine götürüyor. Onun bir kasası var çünkü. Bütün aldığı, Almanlardan aldığı İngiliz liraları var. Yani Almanlar İngiliz lirası ödüyorlar bunu.
Allah'ım.
O kasaya koyuyor. Günün birinde bu iş tabii onu giderek perişan ediyor. Büyük problemler filan da yaşıyor. Yakalanacakken filan şu paraları alayım da ben de buradan gideyim diyor.
Tabii.
Ki kadın yok, paralar da yok. Kadın onları alıp Güney Amerika'ya gitmiş. Ama işin daha ilginç tarafı bu paralar sahte.
Oh. Kadın da casus değil, iyice düşeyim.
Hayır, bu paralar sahte.
Ne?
Çünkü Almanlar İngiliz ekonomisini batırabilmek için sahte İngiliz liraları basmışlar. Ve bu makineleri ve bu basım işini falan kolay değil sahte para üretmek. Bir kamptaki Yahudilere yaptırmışlar. Onlar para işinden anlar diyerekten onları bir mağara gibi bir yerde makinelerle falan şey yapmışlar. Dertleri bu İngiliz liralarını Londra'nın üzerinde uçarken aşağıya serpmekmiş. Yani böylece sahte liralar piyasayı saracak, İngiliz ekonomisi de çökecek. Ama bunu bir türlü yapamamışlar. Fakat bunun yerine çalıştırdıkları casuslara sahte para vermişler. Avrupa'nın her çok sanat meraklısıydı Almanlar, yani Naziler. Her taraftaki işte koleksiyonculardan tablolar satın alırken hep sahte para vermişler filan filan. Savaş sonrası onlar bulundu tabii bir miktar. Tabii dolar da basmaya niyetlenmişlerdi ki onu yapamadan savaş bitti.
Ne diyorsunuz?
Evet. Şimdi bunun para için tabii ki herkesin bir başka şey var.
Peki ben casus olmak istiyorum büyüyünce değil.
Motivasyonu var. Olmaz tabii ki.
Bu benim seçilmem mi lazım? Bu böyle bir şey mi?
Evet, yani birisi sizi mutlaka o cenaha almalı. Yani çat kapı gidip de ben de burada çalışmak istiyorum diyemiyorsunuz.
O zaman hepsinin böyle nesi var?
Bir şey var.
Yani şimdi ne oluyor? Üniversitedeki öğrencileri anlayabilmeniz için üniversite hocalarıyla irtibatta oluyor olmanız lazım.
Nesi var? Tabii, evet. O üniversite hocalarından bazıları zaten böyle karşı tarafa çalıştığı için onlar seçiyor.
Ha, onlar seçiyor.
Mesela çok önemli bir başkası vardır. Burada ben onu sadece ön sözde söz ettiğim biri var. Richard Sorge diyerekten bir Alman gazeteci bu.
Hı hı.
Bu Alman gazeteci Japonya'da Ruslar için, yani Sovyetler için istihbarat toplayan çok önemli bir casus. Japonya'nın Sovyetlere saldırmayacağını bildiren ve böylelikle Stalin'in Sibirya'daki 400 bin askerini Moskova'ya doğru çektiği, çünkü onlar hep Japonlar bize saldıracak diye korkuyorlardı. Ama Hitler de yavaş yavaş Tokyo şeyin içerisine giriyordu, Moskova'ya giriyordu yani. Ve de ama birlik bulunduruyor tabii Sibirya'da, çünkü Japonlar da oradan eğer gelirse felaket olur diye.
Çok acayip şeyler bu.
Fakat bu adam, bu Sorge, Japonların petrole ihtiyacı olduğunu ve de pirince ihtiyacı olduğunu, dolayısıyla güneye doğru gideceklerini ve de hiçbir zaman Sibirya üzerine gelmeyeceklerini öğreniyor. Ve de Stalin'e haber veriyor ve Stalin de birlikleri çekiyor. Böylece de Hitler'den kurtuluyorlar. Yani o savaşın sonunu çok ciddi değiştiren müthiş bir bilgi.
Büyük bir şey bu söylediğiniz.